Hepinize merhaba arkadaşlar. Çiftçi Enes kanalından tekrardan hoş geldiniz. Farming Simulator 2020'nin 5. bölümüydü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Karşınızdayım 5. bölümüyle. Şimdi bunu hizalayalım, bu şekilde verelim işçimize de. Bu burayı toplamaya başlasın. En son soya fasulyesi satmıştık galiba. Güzel bir paramız olmuştu. Hayvancılık işine gireceğiz demiştik. Bu burada dursun şimdilik. Şu traktörümüzü de bir götürelim. Hayvancılığa girebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü suyun nerede alacağımızı, su deposunu nasıl dolduracağımızdan emin değilim. Yani ineklerimiz susuz kalmasın. Ya da ilk başta bir tane inek alır, deneme yaparız. Baktık yaşıyor, hayatta kalıyor. Ondan sonra devam ederiz. Şimdi ben bunu bir çiftliğimize götüreyim. Bu arada bu da topluyor mu? Yani burası neden büyümüyor anlamadım ben. Çok akraba evliliği bir tarla oldu burası. Neyse burayı şöyle yapalım biz. Salsın bu tarlayı. Buradan devam etsin çalışmaya. Çünkü o tarla birazcık değişik şeyler yaşadı. Bu da tohum ekmeye devam etsin. Sen gel bakayım. Haritada suyu tam olarak nerede doldurabiliriz emin değilim. Bu arada bu haritanın hani Farming Simulator 19 videosunu falan da buldum. Farming Simulator 19 halini. Takıldığım yer olursa oradan bakmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hop, bir dakika. Gözüme takıldı. Bakalım buradan su doldurabiliyor muyuz? Gibi. Çöp poşetleri falan var. Yok, sanmıyorum. Neyse yolumuza devam edelim. Şöyle. Bu arada mod yaptık. Bu videoya özel. Mesela bu videoya özel dediğim her video, her serimizin her videosunda farklı bir mod ekleyeceğiz. Modumuza ekstradan. Ki daha da güzel olsun. Güzel modumuz daha da çekici hale gelsin. Ondan sonra izlenmelerimiz düşmesin falan filan. Kamyon modu ekledim. Kamyonlarda şöyle gördüğünüz gibi Lizard 65.000. Hop, ne yapıyorsun dostum? Hop, birazcık drop yiyoruz şu anlık. Yani buralarda su doldurabileceğimiz bir yer göremiyorum ama umarım vardır. Büyük restoranda talep gelmiş. Talep bakalım. Bakalım nerede talep? Bizden bağımsız bir talep. Şimdi bu Farming Simulator 19 mod olduğu için Farming Simulator 19'da olup da 20'de olmayan bir şeye talep geldi. Vallahi bakalım. Bakalım su buradan doluyor mu? Hayır. Buradan doluyor mu? Gibi. Şuradan dolmaz. Hop, çok güzel çarptık. Bir traktörle römorkumuzu satacağız bu videoda. Kamyon alacağız. Kamyonla artık iş yapacağız. Şimdi römorkumuz neredeydi? Römorkun içi dolu mu boş mu ona bakmak istiyorum. Şimdi tarlamız nerede?
Kayboldum. Evet arkadaşlar, siz de benim gibi kayboluyorsanız bir like atmayı unutmayın. Burada bir şey varmış, yok olmuş. Tamamdır, römorkumuzu buldum. Okey, çalışmaya devam ediyordu. Römorkumuzun içinde bir şey var mı? Evet. Şimdi hangi traktörümüzü satacağız? Asıl mesele. Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Evet, 15.000 Fendt diyor. O kalsın. Şu modlu olan galiba. Şu an sürdüğümüz. Biz şu 66.000 diyecektim ama 130.000'liği satacağız. Şu an çalışıyor. Yani nerede? Bu. Bu kalacak abi. Kapa sen şunu. Şimdi ben senden onu devralayım hemen. Bu kamyon modunun kurulum videosu açıklama kısmında var. Tanıtım videosu da açıklama kısmında var. İndirme linki de aynı şekilde kurulum videosunun açıklama kısmında. Şimdi ne yapıyorduk? Sen gel bakayım. Seni bir güzel okutalım biz. Şöyle döndüreyim. Seni hemen devralıyoruz. Tamamdır. Çalışmaya devam ki. Bizim römorkumuz neredeydi? Römorkun içindeki alet edevatlarımızı boşaltalım. Daha sonra da satış işlemlerini halledelim. Oyunun grafikleri bayağı iyi ya. Bu oyunun videolarını ilk çekmeye başladığım zamanları hatırlıyorum da Note 8 falan kullanıyordum. Tabii güzel telefonun mükemmel bir şey ama işlemcisi birazcık düşük kalıyordu. Yani bu oyuna yetersiz kalıyordu. Şu an Poco X3 Pro kullanıyorum. NFC Pro. Her videoda farklı arkadaşlarımız soruyor. Nasıl çalışmayı bitir? Çalışmayı niye bitiriyor? Aç şunu, aç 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 aç. Çalışmak bitmez. Bu tarlanın rengi niye böyle? Buralara bir şey ekmedim. Allah, hava karardı. Ne oldu, neyin ne olduğunu anlamıyorum şu an. Bak ya, farmımızı açtık. Bunu siloya dökeyim. Silomuz nerede? Yeni haritaya henüz alışamadım. Henüz değil. Bir sonraki videomuzda da arka arkaya birden fazla römork bağlama modunu eklemeyi düşünüyordum. Ama kamyon ekledik. Hani kamyonumuzun arkasına römork bağlayabilir miyiz? Önce ona bir bakmam lazım. Tamamdır. Bunu bırak. Şimdi bir kamyon alalım bakalım. Satın al 65.000. Güzel, güzel. Yeni araç, okey. Şöyle yeni aracımızın içine geçelim. Gereksiz traktörümüzü de satalım. Römorkumuz vardı bir de bizim.
Römork bağlayabiliyor muyum bunun arkasına? Sanmıyorum. Ama deneyeceğim. Denemesem içimde kalacak. Şimdi nereden gidiyoruz? Bakalım doğru yol. Evet, hiç incelemedik. Direkt römork bağlamaya gidiyoruz da. Bu arada çok hızlanınca çok güzel kayıyor bakın. Römorkumuz demişim. Kamyonumuz bu arkadaşlar. Şu an boşa aldım. Boşta gidiyor mesela. Bakın gaza falan basmıyorum. Boşta. Böyle. Mağaza güzel ufak bir kamyon. Römorku birazcık beyaz oldu. Onu pek önemsemeyin. Römork orijinalinde de beyaz tip geçin. Yani içinde kirli efektler falan var. Çöp kamyonu bu. Bağlayalım bakalım. Bakın şu an yine boşaldım. Kendi kendine geri geri gidiyor. Sanmıyorum bağlanacağını. Bağlandı mı? Evet arkadaşlar, römorkumuzu satmıyoruz. Kamyona bak, römork boyunda. Farming Simulator 19'da böyle eklemeler yapınca olan şey bu oluyor. Şimdi şunu şöyle ileri ileri, tamam. Geri birazcık geri geri şöyle. Soya fasulyemiz varmış birazcık. Alalım bakalım. Başka bir şeyimiz var mı? Sanmıyorum. Toplamaya devam edelim. Bence römorku da satmayı düşünüyordum. Satmayalım, dursun şimdilik burada. Hayvancılık işine gireceğiz diyorduk. Onun için de şimdi temellerimizi hemen atacağız. Bu römorkumuzu buraya bıraktıktan sonra. Hemen şimdiden sonra yani. Şimdi bizim inek işimiz için ineklerimize su verebileceğimiz şey lazım bu. 9000 alalım. Şimdi buna su doldurabileceğimiz bir yer bulmamız lazım. Önce o yeri bulmamız lazım ki inek işine girebilelim. Neredeydi bu aldığımız şeyler? Bu arada FPS modu efsane. Hem farları çok güzel yol gösteriyor. Hem de bayağı hani kaliteli. Şöyle şunlar sallanıyor. İki türlü FPS var. Bir de böyle arka kameraya geçiyor. Farları bayağı iyi ya. Her yeri gösteriyor. Her neyse. Nereden gidiyorduk? Buradan dönelim. Yavaş bir araç da değil, hızlı yani. Bu videoda bulamazsak zaten sonraki videoda kesin buluruz bu su yerini. Çünkü internette videosuna bakarım, tam yerini öğrenir. Öyle gelirim. Okey. Allah bu kamyonun arkasına bir şeylerin bağlanma olayı mükemmel. Allah olmasaydı sıçmıştık. Ekstradan bir traktör daha almamız gerekirdi. Acaba bu kamyonla ekip biçiliyor muyuz bir şeyler? Onu da deneriz birazdan. Sesim güzel kaydediyordur umarım. Şimdi buradan doluyor mu? Hayır. Şuradan bir doluyormuş gibi sezdim. Hayır.
Geri geri geri. Tamam bakalım. Yani buralardan dolmuyorsa muhtemelen şuradan da dolmayacak. Aynen öyle, dolmuyor. Bunun için haritada ufak bir tur atmak istemiyorum. Bu bir sonraki videonun konusu çünkü. Bu videomuzda şunu bir park edeyim önce. Kamyonu tanıtıyorduk. Kamyon. Şimdi şöyle bir toplayalım aracımızı. Okey, bırak bakalım sen bunu. İnek hayvan römorkumuzu da alalım bence. Durmasın başka bir yerde, böyle toparlı olsun eşyalarımız. Bu arada bunun hani şu top çok güzel kayıyor. Tohum nasıl doldurulur diye merak eden arkadaşlar olmuş. Şimdi bakalım doldurabiliyor muyuz? Ha, evet, traktör olması lazım galiba. Neyse. Traktörümüzle bu tarafa yolumuz düştüğü zaman gösteririm. Biliyorum çok fazla soruyorsunuz ama yani alamadık kamyonla. Dur bakalım, dur bakalım. Zaman kazanmak için sadece yani, yoksa tabii ki de gerçekçi oynuyorum ben bu oyunu. Şöyle de bir sesini alayım ben bunu. Ha, ağaca çarpmış. Güzel. Hatta şöyle yolda seyir halindeyken bir sesini mi alsam? O ne biçim direksiyon tutuşu lan? Evet arkadaşlar, akraba evliliğinin sonuçlarını görüyorsunuz. Bizim römork burada, okey. Bir ineği hani sadece yemek yiyecekle besleyip hiç su falan vermesek acaba nasıl bir şey olur? Ve bu inek ahırının orada, bir dakika, ben bir tane inek almak istiyorum. Para bok zaten. Önce bir işaretleyelim de mekanı karıştırmayalım sonra. İşaretle şurayı. Okey. Oradan hayvan alıyormuşuz demek ki, buradan değil. Şimdi şöyle ucundan bir girelim buraya. Aa, bir tane inek. Bir tane sarı kız. Tamam, 2500'cük bir şey olmaz. Hiçbir şey değil. İneğimize bakalım. Evet, gayet sağlıklı, memeleri yerinde. Boynuzları da temiz. Güzel. Şimdi ineğimizi götürelim. Ha. Aa, okey. Bu da okey. Şimdi şunu alalım. Burada tohum ekmeye başlayalım. Bu birazcık ağır kalıyor gibime geldi ama zaten zamanı hızlandırınca o eksiği de kapatıyor. Şu şekil çalıştıralım. Gel bakayım römorkum, römork demişim. Bunun arkasına bağlasam Bağlanıyor diye biliyordum ben. Neyse önce bir dökelim. Aa, bağlandı mı o? Bağlanmamış. Niye umut veriyorsun bana? Aa, şimdi. Okey. Tamamdır, bir döksün bunu. Çünkü daha sonra o tarlada... Gerçi tam dolmaz da olsun. Yine de işimizi şansa bırakmayalım. Tamamdır, bu kadar yeter. Biraz yere döküldü ama olsun. Ve bug'a girdi. Kapatır mısın şunu? Tamam, kapatma. Sen bilirsin. Oh be, sonunda kapatmaya karar verdi. Tamamdır. Oyunun grafikleri şahane bu arada. Şimdi sen gel bakalım, biz devam edelim seninle. Bizim inek ahırımız nerede? İnek merası. Okey, işaretle bakalım. Aa dur, orası değildi, orası değil. Merkezi tahıl ambarı gibi bir şeydi. Nereye besin hayvanları, mağaza, restoran, at perası. Neresi olduğunu unuttum. Yani kabul ediyorum bunu. Wow. Kaç? 95. Güzel. Kamyonumuz hızlı da gidiyor. Beygir de yüksek bir araç. Harcadığımız en güzel 65.000 diyebiliriz. Aa, burada ne işimiz var? Aşırı yanlış yoldan geldik. Yine hayatın yolculuğunu yaşatıyoruz. Ama o ayrı hikaye. Şimdi buradan çıkabilir miyiz acaba kamyonum? Yani ben çıkabileceğine inanıyorum. Çarpmasaydı tabii, hızını almıştı o kadar çünkü. Gördüğünüz gibi dümdüz yoldan çıkıyormuş gibi çıkıyor. Aşırı beygir yüksek yani. Kaldı böyle. Neden kaldı? Çünkü hızımızı almadık doğru düzgün. Şuradan gelip uçacağız buradan. Zaten çiftlikteyiz. Yani böyle bir dönelim önce. Ondan sonra hızımızı alıp gelelim. Bu dağın diğer tarafında ne var? Okey, bizim tarlamız, çiftliğimiz. Sana hayatın yolculuğunu yaşatacağım kızım. Sakin ol. Şimdi maksimum 90 diyelim. 91'i görür mü? Yok, görmüyor. O tekerlerin çamur olması mükemmel. Keşke araç da birazcık çamur olsaydı. Öyle bir yerden uçmamız lazım ki hızımızın da hiç kesilmemesi lazım. Şurası iyi gibi görünüyor. Yok, hiç de iyi değilmiş. Çapraz çıkalım bari. Madem dümdüz duvara çıkamıyor, yan yan çıksın duvara. Evet, gördüğünüz gibi hangi kanal böyle yapıyor ki arkadaşlar? Bunları sadece bizim kanalda bulabilirsiniz. Yani ailenizin kanalı Enes Çiftlik, Çiftçi Enes falan filan. Kanalın adını da Çiftçi Enes koydum böyle bir çiftçi havamız olsun diye. Wow, güzel mekan. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz ya, o da ayrı hikaye. Okey. Buraya geldiysek buradan sonrasını biliyoruz. Buradan sağ. Dönerse tabi.
Evet, virajları almak konusunda biraz sıkıntı yaşıyor araç. Evet, devam edelim biz buradan. Hiç sapmayalım amacımızdan. Buradan sağ yapıyoruz. 150 binle girilir mi acaba o bahsettiğim pamuk işine? Yok, girilmez sanmıyorum. Ya ben şimdi bunu buraya götürsem ineği burada görünmez bir ahırda mı besleyeceğim? Sadece meraktan. Şunun ne işe yaradığını hala anlamış değilim. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Merkezi tahıl yeri mi acaba? Yani en yakın yer orası. Bir oraya da bakalım. Ortam mükü. Şimdi şöyle bir gelelim. Hayır değil. Şuradan bir girelim bakalım nereye çıkıyormuş. Aşağıda tren falan var. Ufak güzel detaylar. Şöyle haritadan bakalım. Yani mekan bakmak yerine sol tarafa da bir bakalım. Şuradaydık. Bakalım doğru mu gidiyoruz? Hayır, şurada. Az kalsın uçuyorduk oradan. Şuradan bir inelim bakalım. Evet, geldik galiba ineğimizi besleyeceğimiz yere. Bu ineği nasıl bırakacağım ben şimdi? Buradan mı acaba? Taşı, okey. Taşıdın mı? Hayır. Niye onaya basma? Taşı onayla. Taşıdı mı? Evet. Aa. Beyler animasyona bakın. Animasyon görün, animasyon. Oo, güzel. Bir de orada toprak yiyor. İneğimiz kafayı yedi beyler. Yapıyoruz bu işi ya. Tamamdır. Şimdi kamyonumuzla o ineğin üstüne çıkmak kaldı. Şaka yapıyorum. Nereden bulacağım ben şimdi sana su? Ve sen ne yiyorsun? Normalde bunun yakınlarında falan olur. Bir bakayım, hemen şu sağ yapacağım. Düz gideceğim. Orada at çiftliği var. At çiftliğinin etrafında kesin vardır. Kesin yani. Şimdi elemanlar çalışırken biz de patron gibi geziyoruz. Bakalım doğru gidelim bu sefer. Okey. FPS'te sürelim biraz da oynayan zarları görelim. Wow, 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 çok hızlı. Yukarı aşağı. Aa, yukarıya gitmemiz gerekiyor ama aşağıda ne var çok merak ediyorum. Hop, şöyle hemen bir aşağıya dön. Küçük müstakil evler. Ah, ah şelale. Evet beyler, az görünür bir manzara ile karşınızdayım. Şelale. Buraya SS alıp küçük resim yapmasam içimde kalacak. Çok iyi.
Aşırı iyi. Ya normalde bu oyun hani böyle gelmeyecek bir şey bu. Yapımcıların kanka dur şuraya da şelale yapalım diye düşünmeyeceği bir şey. Ha, buraya şimdi SS alırsam ama şöyle bir SS alabilir miyiz acaba? Yani şu an videodan koptum. Normalde bu işlemi video dışında yapmam gerekiyor. Yani şelalenin de anlaşılmasını istiyorum. Neyse, o bir sonraki videonun konusu olsun o zaman. Buradan spoiler gelsin. Artık şelalede mahsur kaldık diye böyle değişik bir video atarım. Üzerine çıkalım bakalım ne var. Buraya kadar geldik, boğulamaz herhalde. Köprünün altından yol yok. Ben direkt şuradan sızışayım şöyle. Araba yıkandı mı? Hayır. Neyse tamam, ben burayı işaretledim. Buraya geleceğim. Şu aşağıda su doldurma yeri varmış gibi hissediyorum. Umarım doğru hissediyorumdur. Burada yoksa yukarıda kesin var. Ya haritanın bir yerinde var ama neresinde bilmiyoruz. Çünkü haritayı daha önce kimse deneyim etmedi. Kimse bir yeri keşfetmedi. İlk biz keşfediyoruz 18'de, tabii ki de 19'da illaki keşfetmişlerdir. Burası hemen söyleyeyim ne olduğunu. Burada süt satıyoruz. Sütü burada satacağız. Süt satım yeri bura. Anlamamak için salak olmak lazım. Zaten belli ortamdan. Adamlar millet süt satabilsin diye tasarlamış. Neyse devam edelim biz. Şelale 10 numara mı? Şimdi şöyle hemen kestirmeden gidelim çünkü çok oyalandık. Ama bir çarpmamız eksikti zaten. Ve geldik mekana. Burada at yetiştireceğiz belli. Bura mıydı ya? Ora. Aynen öyle. Bakalım. Burası bayağı boş şimdi. Neyse arkadaşlar, bir 10 bölüm sonra. Bu ne, meteor mu düşmüş buraya? Ha, at koşturma yeri bakalım. Bir 10 bölüm sonra artık inek işine giriyoruz. Bu ne, alabiliyor muyuz bu? Neyse, şurada da bir şey var. Hemen oraya da ufaktan bakmak istiyorum. Aslında haritayı keşfetmemiz lazım bizim bir videoda. Ondan sonra böyle şeyler yapmamız lazım. Yoksa videoda böyle arıyoruz kamyonumuzla. Neyse birazcık burada kamyonumuzu lastiklerini açalım. Şöyle. Çok güzel çarptık. Şurada ne var acaba?
Video bu kadardı arkadaşlar. 32 dakika video olmuş. Normalde bu kadar uzatmayacaktım. Kese kese ben onu 10 dakika yaparım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Video beğendiyseniz like atmayı, görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.